Merhabalar, ben Meridyen Genç'ten Hülya. Bugün Taksim Meydanı'nda olacağız ve insanlara münazara ile alakalı sorular soracağız. Takip ettiğiniz tartışma programları var mı?
Ben ara sıra şeyi takip ediyorum ya. Murat Bardakçı'nın var ya, İlber Ortaylı'yla. Onu biraz takip ediyorum. Ondan sonra Abbas Güçlü'yü seviyorum. <laughs> Ona konuşma tarzı.
Genç bakış o çok.
<clears throat> Böyle yarı hitap şekli var ya, ona bayılıyorum yani. Yarısını ben çözüyorum, güzel oluyor. <laughs>
Tartışma programları, Ahmet Çakar'ın programlarını severim mesela. İzleriz. Kavgalar çıkıyor ara sıra. Yani eğlenceli oluyor biraz.
Futbol kanalı var bir tane. Beyaz TV.
Ve Beyaz Futbol.
Tartışma programı değil sanırım. Dada'yı takip ediyorum bir tek. Onu izliyorum geceleri. Onun dışında yok.
Yok, genellikle evlilik programı seyrederim.
Siyaset meydanını takip ediyorum. Onun dışında çok televizyon izleyen bir insan değilim.
Halk TV'de bir tane ismi aklıma gelmedi, bir tartışma programı oldu Perşembe akşamları ama artık var mı tam emin değilim, onu takip ediyordum ben de.
Peki hayatınızda hiç münazara yaptınız mı?
Ben lisedeyken yapmıştım, birkaç defa katılmıştım. Bir ikinci olmuştum. Ondan sonra hiç o derece erişime şeyim olmadı maalesef. Bir ikinciliğim var.
Biz de üniversitede yapmıştık, evet.
Yok, maalesef hiç yapmadım.
Hayır ama katılmak isterim. Ben de yapmadım.
7. sınıfta yapmıştım galiba. <laughs> Onun dışında o da yok.
İlkokulda evet, <laughs> sınıf arasında.
Lisede yapmıştım. <laughs> Çok hatırlamıyorum konusunu.
Ben de ilkokul 4'teydi galiba. Hiç hatırlamıyorum ben o yüzden.
Öğrenciyken tabii ki.
Münazara yaptım. Her hafta perşembe günü münazara yapıyoruz.
Peki bize bir münazara konusu söyleyebilir misiniz?
Kalem kılıçtan keskin midir?
Aynısını biz de yapmıştık biliyor musun? Yemin ederim. <laughs> Belki aynı sınıfta olabiliriz.
Çocukların büyümesinde aile mi önemli yoksa çevre mi önemli? Konular bunlar.
Kadın erkek eşitliği olurdu.
Şimdiki neslin yani telefonla ilgili vakit geçirmesi.
Futbol.
Tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan?
Münazara konusu. Kadınlar ile erkeklerin eşitliği üzerine çok güzel konuşabiliriz. Bayağı da kavga çıkar muhtemelen.
Aynen. Peki siz?
Türkiye Kara Harekatı'na girmeli mi girmemeli mi?
Raskolnikov'u biliyorsunuz değil mi? Hırsızlık yapmalı mıdır, yapmamalı mıdır tezinde yapmalıdır tezini savundum ve ben kazandım.
Kadınlarla alakalıydı cinsiyet ayrımcılığı. Türkiye'de cinsiyet ayrımcılığının çocuklara etkisi var mı yok mu şeklindeydi.
Hiç münazara yaptınız mı?
Münazara burada her gün müşterilerle münazara yapıyoruz. Her zaman münazara tartışıyoruz.
Peki bize bir münazara konusu söyleyebilir misiniz?
Benim mesleğim icabı döner konusu diyebilirim. Müşteri beğeniyor. Ben diyorum iyi. O diyor biraz abi şöyle olmuş, böyle olmuş. Üç aşağı beş yukarı ortayı buluyoruz sonuçta. Anlaşabiliyoruz yani.